Merhaba sevgili dostlar, RasganBase kanalındasınız. Bugün Zula serimize, Zula günlükleri serimize devam ediyoruz ve yanımızda Bartu var. Kendisini Warhammer videolarından ve bir önceki Zula videosundan da hatırlıyorsunuz. Evet Bartu, nasılsın?
Aga iyiyim ama artık oyuna girmezse Zula beni atacak.
<laughs> Hemen giriyoruz. Arkadaşlar bu bölümde çukurdan gemiye gideceğiz. Bir önceki videoda bu arada hazır vermen lazım. Önce bir hazır vermen lazım. Verdin mi hazır?
Tamamdır. Tamam abi.
Tamamdır. Önceki videoda arkadaşlar inşaattan çukura gitmiştik. Bu videoda da çukurdan gemiye gideceğiz. Böyle bir şekilde seri yapacağız. Team Deathmatch'lara devam edeceğiz. Sabotaj videosu da yakın zamanda gelir. Şimdilik bir Team Deathmatch'ta bir elimizi ısıtıyoruz. Çünkü sınav haftamız ikimizin de ve hani çok vakit bulamıyoruz. Ara ara giriyoruz ve ara ara girdiğimiz için de oyundan birazcık soğuyoruz. Ama şimdi bir ısınıyoruz böyle yavaş yavaş. Ondan sonra sabotaj videolarımız da gelecek.
Şey mi? Diyemiyoruz ki beceriksizlik falanlar oynuyoruz.
<laughs> Ağır beceriksiziz. O da var tabii ki. Ağır beceriksiziz. Bu arada Bartu 2 hafta içinde Battle Royale özelliği Zula'ya gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi gelsin de bakarız ya. Oynanır ama.
Yani şimdi birinci fazda ya ben bir kere girme şansını buldum. Gayet keyifliydi. Beta sürümünde gayet keyifliydi ama yani daha hoş olabileceğini düşünüyorum. Hani araba kullanma özellikleri falan da gelecekmiş hani PUBG'deki Battle Royale gibi.
Oynanır. Oo güzel. Oynanır. Bedava PUBG.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve zaten Türk yapımı, yerli ve milli. Den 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 diye hemen devam ettireyim.
Aa, ölürüm Türkiye.
<laughs> Tam olarak. Ya yerli ve milli oyunları mesela Erzurum'da çıktı geçen günlerde. Neler düşünüyorsun Bartu Türk oyunların çıkması hakkında?
Abi onu oynamak lazım ya Erzurum'u ben de oynamak bakalım.
Erzurum'u da ilk fırsatta 2 hafta içerisinde şu bilgisayarımı yeniledikten hemen sonra çekerim. Çekeriz hatta ikimizden biri. Long Dark izlenecek olsa bu arada Long Dark çekmeyi de düşünüyorum da Long Dark'ın izleneceğini çok düşünmüyorum. Bu arada arkadaşlar Long Dark istiyorsanız da yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz.
Henüz hala öyle.
Ben pusuda bekliyorum da buradan gelen yok.
Henüz hala ölmedim. Ben de öldüm ya. Nasıl?
Öldüm mü?
Oyun kastı hala.
Bu arada bugün serverlarda mı bir sıkıntı var bilmiyorum. Bir kasma var ya. Fazla bir kasma var. Çok tatlı öldüm. Aşırı tatlı öldüm.
Yani 0-0-2 giderek
Çok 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 güzel pusmuş.
0-0-2 giderek kendimle gurur duyuyorum.
Of, çok güzel kill aldım bu arada. Az önce harika bir kill aldım. Bomba atma ya. Bomba atma. Nefret ediyorum bomba atmasını. Onu alabildim mi?
Alamadım. Bu sis bana yaradı. Çatıya çıkayım. Çatıda bir iki kill alayım. Bu arada Kar 98'de çok az mermi var ya. Hani bundan şu an
Bunu yükseltince o düzelir ya.
ya yükseltince daha fazla mermi veriyor, özellikler veriyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Zula'da şöyle bir durum var. Silahlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Yani Zula'nın en sevdiğim özelliklerinden biri de fakir dostu bir yerde. Hani <laughs> şey yapabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Yani paralı da parasız da bu oyunda eşdeğer bir yerde. Bu arada ben kapıda pustum ama sen öldün, sen öldün, sen öldün, sen öldün, sen öldün. Ben pusuya geçeyim. <laughs> Öleceksin. Aferin, öldürdün.
Aga neredesin?
Çatıdayım ben.
Evet, ben şu MPT 76'yı...
Aa, boşluğuma denk geldi, öldüm. Bayağı boşluğuma denk geldi. Arkadan gelmiş şerefsiz ya. Of. Adam inadına beni öldürdü ya. Bu arada yine oyun sonuncusuyum. Çukur map'inde ben gerçekten çok kötüyüm ya.
Benim de kasmasa, benim elim alışıyor biraz.
Aa, ben M4A1'e gireceğim ya tekrar.
Kar 98 buldum yerden, bu senin mi?
<laughs> Ben atmış olabilirim onu ya da öldüğümde yere düşmüş olabilir. Abi bir de kasmasa var ya, o kadar tatlı olacak ki. Şurada kesin biri gelecek şimdi. Hayret, gelmedi. Gelmedi. Ben arkadan adamların base'ine doğru gidiyorum Bartu.
Ben çatıdayım.
Aldım canını.
Üstüm fantazi yapıyorum.
Çatıyı buldun mu?
Fantazi yapıyorum şu an.
Çok büyük bir şerefsizlik. Bu arada iki tane killim var. Çok rezilim şu an.
Ah! Ben nerede? Ya arkadaş. İnternetler beni yoruyor gerçekten.
Bu arada kill tarihinin en şerefsizce killini aldım az önce. Sıkıp kaçtım, pusudum, öldürdüm.
Her türlü kill mübahtır aga. Adam öldü.
Türk oyununda ne yapmamalı? Şerefsizlik ve biz şu an şerefsizlikte yapıyoruz arada.
Hayır, tam olarak yapmalısın çünkü Türkiye'de.
<laughs> Allah.
Ama yani ölmüş anca. Ne oluyor biliyor musun abi? Vuruyorum vuruyorum sonra internetim kasıyor bir anda oyun.
Ya o zaten en büyük problem ya.
Yükleniyor sonra ölmüş.
Hani kasma olayını bir tık çözebilirlerse çok tatlı olacak.
Ve hani benimle alakalı değil.
Ya şu an benim de internetim gayet iyi.
İnternetim de var.
Hani kasmasına anlam veremiyorum.
Hani bilgisayarım da var ama
Şu an ya baya baya kasıyor yani.
aynen.
Ha geçti mesela. Ya anan değişiyor.
Çatışmaya girerken kasıyor garip.
Onun kafasını ben alacaktım ya. Burada burası baya neşeli olmuş ya. Tavuk vurur gibi adam vuruyoruz.
Adam gelince söyle, bu aradan çık. İndireceğim. Yukarıda kal, adamın geldiğini görmem içeri.
Bizim adam öldürdü orada. Ben çatıdaki yerimde konuşlanıyorum tekrar.
Tamam.
Sen orada kal, ben biri gelince söyleyeceğim ama CTRL ile yani eğilerek çıkar, geliyor bir tane.
Tamam. Ah be, bana isabet.
İkincisi arkada, haberin olsun. Aldım.
Tamam. Fark ettim. Asist yazdı mı acaba, bana yazmadı.
Yazmadı. Bizim eleman aşağı girdi, ölüme koşuyor.
Öldü. <laughs> Gözümün önünde.
Geç sen saklan. Ben sana çıkınca söyleyeceğim kaç kişi olduğunu. Şu gördüğünüz kasket geldi. İki kişiler, bir tane daha var.
Fark ettim.
Ben bir ölüme koşuyorum.
<laughs> Emin misin?
İş değil.
Bu son bana ne anımsattı biliyor musun? GTA 5'te Trevor'la Ron'un bir bölümü vardı ya, beni sniper'la gözetle diyor böyle. Işıkları falan vurduruyor. Şu an sen benim gözümde Ron'sun.
Tamam ama ölmedim, adam öldürdüm. Ben geliyorum.
Bak kazandık.
Ve kazandık.
<laughs> Bu arada takımın en az öleni olabilirim. 7 killim var. Oyun sonuncusu diyelim. Gayet mutluyum. Bu arada en kara map olan gemi map'ine gitmeye hazır mısın? Ve en çok kanser olduğumuz.
Hayır ama evet.
<laughs> Gemi map'i kadar lanet bir map yok ya. Hani cidden. Çünkü hani orada şöyle bir şey var. Eğer senin base'ine ekip olarak gelirlerse bittin. Kaybettin. Yani o yüzden hızlı bir şekilde o tarafa gitmek lazım ve hani maplerde mesela Nemrut map'inde sniper kullanmak çok keyifli. Çünkü zaten sniper map'i bir yerde. Çukurda daha çok M4A1 veya sniper silahları kullanılabilir. İnşaata baktığınızda her türlü silah kullanabilirsiniz. Oynayışınıza göre değişiyor. İnşaat o yüzden bir yerde bizim için de öyle şey, nasıl diyeyim, antrenman map'i oluyor. Hazırsan şeyi ayarlıyorum. Gemiyi ayarlıyorum.
Hazırım aga.
3, 2, 1. Verdim başlatı. Bu arada benim eleman da baya böyle 70'lerin Yeşilçam filmlerindeki kabadayı abilere benziyor. Senin adam zaten Rus baronlarına benziyor. Böyle kel şey.
Ben mükemmel oldum.
Gemide ne alıyorduk biz? Şey mi? Shotgun mı alıyorduk? Daha çok.
Ben M4.
Sen Abi M4A1 de bir yerde riskli gemide.
Ben M4'ün
Hadi ben de M4A1 alayım. Bu map sana hangi map'i hatırlatıyor? Bartu.
Aga hangi map'i hatırlatıyor?
Wolf Team'de bir tane map vardı, hatırlıyor musun?
Yok abi, bana daha çok İsrail'in bizim Mavi Marmara gemisine baskınını falan hatırlatıyor.
Rakip takımı yok et.
<laughs> O da olabilir. Hadi başlayalım. Abi buradan.
Tabii ki de gidip öldüm. Şeyi sevmiyorum. Önünde birisi varsa ilerleyemiyor. Abi çok saçma.
Bu arada Yusuf Yusuf'um şu an.
Ah siktir. <laughs> Ya tam yerinde mermim bitti ya. <laughs> Bütün moralim gitti şu an. Vay çok da kötü sıktım yani. Allah var, o da var da. Adamların sniper'ı var mı acaba? Bu arada bölüm tam da bir hezimete uğramıyoruz ya.
Var.
Hani o açıdan.
001 ile ben mükemmel oynadım.
Bu arada sen sonuncusun, ben senin iki üstündeyim. Bir tane kill'im, bir asistim var. Sniper'a geçeceğim bu arada bir sonrakinde. Nerede Kar 98'im? Bunlarda sniper vardır çünkü. Ama takım olarak iyiyiz. Takım iyi en azından.
Uf, no scope attım.
Ha, toparlanmışsın sonunda. Bu arada pingim bayağı 16 ama hani az buz da olsa kasıyor.
O bilgisayardandır.
Kelleni göster.
O bilgisayardandır.
Abi nereden sıkıyor bu? Bir yerde sniper var. Ve o sniper'ı göremeden öldüm. Bu da çok canımı sıktı. Şimdi yine çıkacağım. Vay şerefsiz.
Ve gene ölecek. Ah, aralandım ya. Araya aldılar.
Ay atacağım bombayı ya. Yanlış yere attım. Şerefsizler ya. Nereden geleceğinizi biliyorum en azından.
M4 0 ya.
Aldım canını. Onu ben öldürecektim. Kim öldürdü onu?
Sonuncuyum. Kendimle gurur duyuyorum.
Olmadı. Ben şu alt yoldan gideyim de. Buradan geliyorlar. Abi ikimizi de öldürdü ya.
Abi bak gene kasıyor ya. Bak
Bu arada şu an 10 puan öndeyiz ha. İlk defa gemide bir galibiyet alacağız.
yani öyle de ben bu olay çok kötü bir şey ya şu an. Adamla aynı anda birbirini görüyorsun ama
Abi aynı adam beni öldürdü. 14 canı var. Kafayı yiyeceğim ya.
kastığı için tepki veremiyorsun. Neden böyle oluyor?
Hat.
5-0-6'da oynamamam.
Bu arada bu video çekme olaylarında ilk defa shotgun'la giriyorum galiba. Ya abi önümden çekilirsen. Abi kafasına sıktım ya. Vallahi kafasına sıktım ben onun ya. Asist yazdı ama kafasına shotgun'la sıktım yani.
Ben de bunu
Ölmesi gerekiyor.
Irmağının akışına öldürüm. Zula zula.
Hop. Selam canım.
Ben canım.
<laughs> Aynen öyle. Irmağının akışına ölürüm Türk. Hadi be. Ben tekrar M4A1'e geçiş yapıyorum. Neden? Çünkü shotgun'la bir yere kadar. Ölürüm Türkiye'm. Abi bugün niye bizim ağzımıza habire şarkılar takılıyor ya?
MPT 70.
Baya şey olduk.
Zula oynuyor.
Ya tabii bir milliyetçi duygular bir kabarıyor hemen.
Yani bu Zula da oluyorsa biraz sıkıntı var. Bitti.
<laughs> Oyun sonuncusuyum yine. Yine rezalet oyunumla. Sen kaçıncı oldun? Baktın mı? Bakabildin mi?
Üçüncü müydüm öyle bir şey sonda.
Sondan üçüncü. Yine iyi. Gayet iyi.
Yok 4'e 3.
Bu arada gemide ilk defa kazandık. Ya offline'da da arkadaşlar bir iki el atmıştık Bartu'yla gemide. Yani ilk defa gemide galibiyet gördük. Böyle de rezil bir istatistiğimiz var. Keyifliydi ya gerçekten. Ne diyorsun?
Güzel güzel. 2'dir galibiyet var.
Nemrut'ta da atalım mı bir el?
Atalım hadi gel.
Hemen geliyorum.
Şimdi ne olur ben bunları M4A1'de kullanabiliyor olayım.
Bu arada Nemrut'ta şey kullanma. Direkt sniper al. Haberin olsun. Hazır mısın? Ver hazırını.
Abi hoştu ya neyse. Yapıştır hazırım.
Nemrut abi görüp görebileceğin en hani şey boşluklar var. Şey gibi düşün abi. Birinci Dünya Savaşı'nda hani hendekler vardı ya. O hesapta düşün. Nemrut map'i öyle bir map.
Gittim gittim tahmin edebiliyorum.
Al direkt sniper'ını, pus bir yerlere sık. Yani M4 A1'le
Attı mı o? Attı şu anda.
at.
Neden attı neyse.
Dur bir daha verdim.
Bir daha ver. Ver.
Yani serverda bunu oynayan vardır ya. Bunun çok fazla fanı var. Zamanda Crossfire'da da böyle bir map vardı. Crossfire oyununda.
Onur diye bir arkadaşım vardı. Onunla giriyorduk. Onur izliyorsan selamlar buradan. Yani keyifli bir map. İnşallah hızlı yüklenir bu arada.
Nasip de varsa
Kısmetse. O kadar.
olur.
Abi bizim tiplerimize bak ya. Arkadaki map çukur galiba bu arada ya. Hani kale anahtarlık falan var. Bu arada sponsor da aldık galiba.
Bunun çarpması var.
Kale anahtarlığı.
Şuraya var.
Yani bayağı hoş da çukurda böyle bir yer var mıydı ya? Ben hatırlamıyorum böyle bir yer.
Hiçbir fikrim yok. Arkaya yapıştırmışlardır ya.
Olabilir, olabilir, olabilir. Olabilir.
Bayağı bulamadı ha.
Bayağı bayağı bulamadı. Hani daha ne kadar bekletecek ben onu merak ediyorum. İptal edeyim mi? Başka bir map'e atalım mı? Bulamayacak çünkü galiba.
Dene, dene bir tane başka bir tane açalım.
Aa, oyun takıldı. İptal ete basmıyor.
Bende de. Ne bekleyeceğiz o zaman, ne yapalım.
Bir şey diyeceğim, sabaha kadar <laughs> böyle beklesek olmaz ki. Şimdi açmaya da bilir. Direkt oyunun hatası da olabilir.
Neyse o zaman bitirelim bölümü burada.
Bence de.
Sonraki bölümde taze bir yerden devam.
Aynen, <laughs> aynen öyle. Sevgili dostlar, RasganBase kanalındaydınız. Yine rezil oynadık, yine çok kötü oynadık ama elimizden geldiğince savaştık. İleriki bölümlerde inşallah zirveye oturacağız ve kazanmaya başlayacağız. Yani bölümleri yani maçları kazanıyoruz ama şeylerde çok kötüyüz. Hani skor yapmada. Kendi aramızda oynadığımızda 30-31 kill alıyoruz ikimiz de ama <laughs> böyle gelince heyecan mı yapıyoruz artık bilemiyorum. Bir sıkıntı doğuyor. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. RasganBase kanalındaydınız. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. İlla seveceğiniz başka videolarımız, başka oyunlarımız, başka içeriklerimiz vardır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın. Kendinize dikkat edin.